Su. Suyun doğal fiziğine göre bir kez tutulduğunda ve bozulmadığında yüzeyi her zaman yatay ve dümdüz kalacaktır. Binlerce yıldır inşaatçılar ve mühendisler tarafından suyun bu temel fiziksel özelliği bir eşitleme, düzleme aracı olarak da kullanılmaktadır. Bir kovada, küvette, gölette, gölde veya okyanusta olsun durgun suyun yüzeyi her zaman düz kalır. Su, yüzeyinde herhangi bir dış bükeylik veya herhangi bir şekil gösterme kabiliyetine sahip değildir. Bu gerçek kolayca kanıtlanabilir ve deneysel olarak doğrulanabilir. Ancak küre hakkında bize söylenenlerle tamamen çelişiyor. Dünyanın küresel olması ve yüzde yetmişinden fazlasının suyla kaplı olması için okyanusların bir şekilde uzayda asılı duran, hızla dönen bir topun etrafında kıvrılması ve her tarafına yapışması gerekir. Herkesin deneyebileceği gibi suyun bu şekilde davranmasını sağlamak imkansızdır. Su kütleleri bir topun alt tarafına yapışmaz ve yüzeylerinde dış bükeylik veya başka bir şekil gösteremez. Küre savunucuları genellikle su damlacıklarını, C eğrisini ya da yüzey gerilimini göstererek bunların suyun bükülmesi veya bir yüzeye yapışması örnekleri olduğunu iddia eder. Bu yalnızca bir kahve fincanı boyutunda çok küçük bir ölçekte gerçekleştiğinden yanlış bir denklik yanılgısından başka hiçbir şey değildir. İddia dönen bir topun etrafını sarmış ve alt tarafına yapışmış koca bir okyanustur. Ağzına kadar dolu bir bardaktaki bir su damlası ya da C eğrisi değil. nasa yakın zamanda insanları suyun bu şekilde davranabileceğine ikna etmek için V R yani artırılmış sanal gerçeklik teknolojisi kullanarak C G I su toplarıyla sahte hareketler yapmaya başladı. Nüfusun yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzunun erişemeyeceği bir referans çerçevesinde yapılan bu tür bir gösteri, dünyanın bilim adamları ve bizim gibi insanlar tarafından tekrarlanamaz ve bu nedenle bilimsel değildir ya da herhangi bir şeyin kanıtı olarak kabul edilemez. İlk önce sadece dünya büyüklüğündeki devasa nesnelerin bu çekici özelliğe sahip olduğunu iddia ediyorlar, sonra kanıt olarak dünyasal referans çerçevemizin dışında olduğu iddia edilen bir fenomeni gösteriyorlar. Farklı bir şekilde anlatacak olursak, su kütlelerinin bükülebileceğini, bir topa yapışabileceğini ve yüzeyinde eğrilik gösterebileceğini iddia ediyorlar. Ama tabii ki sadece insanların deneysel tekrar yapamayacağı çok büyük bir ölçekte. Sonra suyun toplanıp havada asılı kalabileceğini göstererek yine insanların deneysel tekrar yapamayacağı çok uzak bir referans çerçevesinde olduğunu iddia ediyorlar.
Su seviyesine gelince küre savunucuları aslında seviye terimini sırf kendi sözde bilim dogmalarına uydurabilmek için tamamen yeniden tanımlamaya çalıştılar. Seviye, gerçek anlamıyla yüzeyi boyunca yükseklikte herhangi bir sapma olmayan yatay bir düzlem demektir. Su her zaman güvenilir bir şekilde kendi seviyesini arar, bulur, korur ve bu nedenle boyutları ne olursa olsun mükemmel yapılar inşa edebilmek için çok eski zamanlardan beri su terazilerinde ve inşaat projelerinde kullanılmıştır. Bununla birlikte bu açık, gerçek ve net tanımdan memnun olmayan top dünya fanatikleri seviyeyi merkezi bir noktadan ölçüldüğünde bir topun etrafındaki equal yani eşit yükseklikler anlamına gelen küre dostu kavisli seviye adıyla yeniden tanımlamaya çalıştılar. Ancak işin gerçeği hiç kimse varsayımsal dünya küresinde yine bu varsayımsal eşit yükseklikler adı verdikleri kavisli seviyenin o merkez noktasına hiç ulaşmamıştır. Bu nedenle seviye için yeniden tanımlanmış bu eşit yükseklikler terimi o merkez noktasına ulaşacakları gün gelene kadar test edilemez ya da ispatlanamaz. Buna emin olun. C eğrisi değil de deniz seviyesi dememizin gerçekten iyi bir sebebi var.